Arkadaşlar şimdi evimde ben parti açtım. Ee, bakalım kim gelecek. Hiç kim gelecek bilmiyorum. Arkadaşlarım online falan da değil. Normalde kimse gelmiyor ama bugün şansıma. Bakalım kim gelecek. Oha! Oha! Arkadaşlar Vanilla X D geldi. Oha! Oh my god arkadaşlar. Ne? Hediyem var diyor. Hediyem var diyor. Hediyem var diyor. Allah'ım ne verecek? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. <gasps> Gülümseyen kedi verdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gülümseyen kedi verdi. Oha! Arkadaşlar siz de böyle, e, Vanilla X diye kodu dört yüz on iki. E, Vanilla X D kanalı var arkadaşlar. Vanilla X D yazarsanız, Vanilla X D sıfır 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 yazarsanız kanalı çıkıyor. Abone olun. Arkadaşlar edinebilirsiniz şöyle. Kodu var burada dört yüz on iki. Bence siz de arkadaş edinin arkadaşlar. Acayip güzel şeyler veriyor. Gülümseyen kedi verdi. Şu an şok içindeyim. Hem geldiğinden mutluyum. Hem de arkadaşlar gülümseyen kedi verdi. Oha. Görüşürüz diyor. Görüşürüz diyor. Ah be. Yo, görüşürüz. Neyse arkadaşlar bunun gelmesi bile yeterli. Ben partiden çıkıyorum artık. Arkadaşlar gerçekten inanamıyorum. Gülümseyen kedi verdi. Parlak. Neyse arkadaşlar görüşürüz.